Bu yıl diğer yıllardan farklı olarak biz hocalarımıza şu talimatı verdik. Ders saatlerinin bitimini bir namaz vaktine denk getirerek öğrencilerin cemaatle beraber bir vakit en azından namazı kılmalarını temin etme yönüne gideceğiz. Bu Bağlarbaşı Mahallesi'nde Ahmet Yesevi Kur'an kursumuz var. Bu engelli kardeşlerimizden, özürlü olanlarımızdan kimler buraya devam edecekse il genelinde biz bu Kur'an kursumuzu tahsis ettik. Oraya gidip orada da bu engelli kardeşlerimiz Kur'an-ı Kerim'i ve diğer dini bilgileri yapabilecekler. Öğrencilerin durumuna göre tek öğrenimde olabilir camide. Hem sabah hem öğleden sonra da bu öğretimi yapabileceğiz. Bugün Haliliye ilçesinde, zannediyorum geçen hafta diğer ilçelerimizde bu amaçla en az İmam Hatip Lisesi mezunu olup elinde yeterlilik belgesi olan veya İlahiyat Fakültesi veya İmam Hatip mezunu hafız olanları biz en azından bunların bir bilgi seviyeleriyle pedagojik durumlarını göz önünde bulundurarak bir mülakattan geçiriyoruz. Bunlardan uygun olanları camilerimizde ihtiyaca göre görevlendireceğiz. Bu görevlendirme de başarı puan sıralamasına göre yapılacak ve bunları görevlendireceğiz. Biz hiçbir şekilde Kur'an kurslarımızda yaş sınırı aramayacağız. Ancak görevli arkadaşlarımız bu hususta dengeli bir öğrenim yapılabilmesi için 4-6 yaş arasında, 7-12 yaş, 13-24 yaş arasında gruplandırmalar yapabilecekler ve bunlar için gerekli tedbirleri alacaklar. Diyanet İşleri Başkanımız bu hususa çok büyük önem veriyor. Biz bu hizmete başlamadan evvel Afyon'da, Türkiye genelinde imam ve Kur'an kursu öğretmenlerine bu hususta gelişen bir şey varsa onları bilgilendirmek için buradan eğitim uzmanı arkadaşlarımızı oraya gönderdik. Onlar orada bu işin eğitimini aldılar. Bütün personelimizi tamamını müftülüklerde, bütün Urfa genelinde, bütün ilçelerimize gittiler. Orada imamlarla toplantılar yaptılar ve onlara gerekli olan bütün bilgileri verdiler. Bizim arzumuz vatandaşlarımızın bu güzel imkanı ciddiyete alması, velilerimizin bu işi çok iyi takip etmeleri. Yani biliyorsunuz ki başarı eğitim öğretime devamdan geçer. Biz bu kadar gayret gösterdiğimize göre evlatlarımızın Kur'an-ı Kerim'i, dini bilgileri, akideleri sağlam, Resulullah'ın ve ashabının hayatını bilen, Yani bir Müslümana lazım olabilecek ne varsa namaz surelerinin ezberletilmesi vesaire gibi. Çünkü bu kadar kısa bir dönemde biz bunu ancak bu kadarını verebiliyoruz. Çok da önemli bir hizmet yaptığımıza inanıyorum. Bu vesileyle ben çocuklarımızın gözlerinden öpüyor, başarılarının devamını diliyorum. Kur'an kurslarımızda Kur'an-ı Kerim öğrenimi yapılacak. Kısa sureleri öğreteceğiz. Ondan sonra akaid dersleri, siyer dersleri ve ibadetle ilgili dersler verilecek. Başkanlığımızdan bu amaçla basılı olarak kitaplarımız gelmektedir. Bu çocuklar için elif basından tutun, dinimi öğreniyorumdan seri halinde kitaplar var. Biz bu kitapları çocuklarımıza ücretsiz olarak dağıtıyoruz. Bu öğretim de ayrıca hocalarımız değişik materyaller varsa geldiği zaman bunu camilerimizde, halkımıza ve öğrencilerimizle paylaşacağız. Camilerimizde bayanlarla ilgili olarak birçok camimizde biz gerekli tedbirleri almışız. Kızlarımız da bayanların bulunduğu yerde orada namaz kılacaklar. Tabii. Yani teravih namazlarında olduğu gibi. Hayır, camilerde bayanlarla ilgili yer varsa onlar olacak ama cemaatle namaz kılma işi bütün camilerimizde biz namaz vaktinin sonuna denk getirecek şekilde eğitim öğretimi. Çünkü abdest almak gibi uygulamalı şeyler var. Hocamız çocukları alacak, abdest şadırvana götürecek. Orada abdesti nasıl aldığını uygulamalı. Çocuklar bunları büyüdüğü zaman unutmazlar. Çok mükemmel bir sistem uygulanıyor. İnşallah Cenab-ı Hak hepimize muvaffakiyetler versin. Bütün camilerimizde istisnasız. İstisnasız. Yalnız bir iki yerimiz mesela pazardır orada, iskan yoktur. Diyelim ki Urfa'nın hal pazarında bulunan yerde yok. Biz o görevlimizi alıp başka camide görevlendireceğiz eğitim için.